Siyonizm bir timsaha benziyor. Bu timsahın üst çenesi Amerika'dır. Alt çenesi Avrupa Birliği'dir. Kuyruğu İsrail'dir. Gövdesi Müslüman ülkelerde de bulunmak üzere devlet idarecileri, medya, iş adamları, sanayicilerden müteşekkil olan işbirlikçilerdir. Ben bunların için söylüyorum. Siyonizm demek sadece İsrail ve Amerika demek değil. Bütün bir timsah dünyayı avucunun içine almış, hepimizi fiilen köle yapmış, Gazze'de çoluğu çocuğu öldürüyor. İşte Siyonizm budur. Bu beladan insanlığı nasıl kurtaracağız? Çünkü Büyük İsrail, İsrail'in dini. Her İsrail Cumhurbaşkanı'nın şu sözü vardır. İsrail'in iki tane haritası vardır. Bir duvardaki harita, bir de kalbimizdeki harita. İşte İsrail budur. Biz ne yapıyoruz Müslümanlar olarak? Efendim, İslam konferansı toplandı. Konuşuyoruz, konuşuyoruz. Sonra bir nihai bildiri yayınlıyoruz. Ne diyoruz o nihai bildiride? Amerika Irak'tan bir an evvel çıkmalıdır. Televizyonda bunu takip ettiği zaman Rockefeller keh keh gülüyor. Kahvesinden bir yudum alıyor. Siz Müslümanlar bu boş nihai bildirilerle vakit kaybedip durun. Biz hedefimize adım adım yürüyoruz, haberiniz olsun diyor. Efendim biz İran olarak atom bombası yapıyoruz. Silahlar üzerinde birçok keşifler yapıyoruz diyerek sakın ha kendinizi aldatmayın. Böyle giderseniz yüz senede bile Amerika'ya ve İsrail'e yetişemezsiniz. Ne olacak? Aklımızı başımıza alacak. Bir tek çare vardır. Yeni bir dünya kuracak. Kur'an nizamına dayanan yeni bir dünya. Çünkü İslamsız saadet olmaz. Bu dünyayı nasıl kuracağız? Ben yirmi sekiz Haziran bin dokuz yüz doksan altıda başbakan oldum. Meclisten güven oyunu aldım, geldim masama oturdum. İlk ziyarete gelen Amerikan elçisi oldu. Bana şunu söyledi. Biz biliyoruz ki sizin davanız İslam'dır. Başbakan oldunuz. Tabii bu bizim hoşumuza gitmedi. Ama beraber çalışmaya mecburuz. Ben geldim size, diyorum ki sizinle de beraber çalışabiliriz. Altı tane şartımız var. Bir, İran'la ticaretinizi elli milyon dolardan fazla yapmayacaksınız. İki, İran'a gitmeyeceksiniz. Üç, bizim buradaki Amerikan üslerine dokunmayacaksınız. Dört, diğer Müslüman ülkelerle de ticaretinizi arttırmayacaksınız. Beş, bizim buradaki çekiç güç, askeri işgal kuvvetlerimizi dışarı çıkartmayacaksınız. Altı, Irak boru hattını açmayacaksınız. Bizim tarihte meşhur bir sadrazamımız vardır, Ali Paşa. Onun meşhur bir sözü vardır. Ben mühim bir iş yapmak istersem önce Rus elçisiyle konuşurum. Ne derse tersini yapar. Bendeniz de Amerikan elçisinin bütün dediklerinin <laughs> tersini yaptım. İlk seyahatimi İran'a yaptım. elli milyondan dolardan fazla ticaret yapmayacaksınız dedi. Gaz anlaşmamız sadece iki buçuk milyar dolar. Ve İran ilan ettim ki Türkiye ile İran arasındaki ticari münasebet hacmi on milyar yirmi milyar dolar değil. Almanya ile Fransa arasındaki hacim neyse en az o kadar olacak. on beş gün sonra Amerikan Dışişleri Bakanı Baron Christopher, Ankara elçisi Grossman'a, iki Yahudi, ne yapıp yapıp ihtilal yapın, askeri ihtilal, Refah Partisi'ni iktidardan uzaklaştırın diye kripto gönderdi. Bu kripto şimdi bizim elimizde bulunuyor. Ben bunu niçin söylüyorum? Biz dua ediyoruz ki İran ihtilali gayesine ulaşsın, muhafaza edilsin. Ama biliyorum ki İsrail'in hedefi biz olduğumuz her zaman da sizsiniz. Buradaki inkılabın hedefine ulaşmaması için, engellenmesi için ne lazımsa yaparlar. Ve dikkat edin, buna fırsat vermeyin. Çünkü Siyonizm mikrobu beş bin yedi yüz senelik bir mikroptur. Amerika'nın kırk tane uçak gemisi var. İran denizine getiririm, Tahran'ı füzeyle döverim diyor. Biz ne yapacağız? Bekleyecek miyiz? kırk bir tane uçak gemisi mi yapalım diyeceğiz. Bunu yapmak istesek gelip bombalayacak. kırk bir uçak gemisinin parasını nereden bulacağız? Biz onu yapınca kadar o seksen tane daha yapacak. E, Siyonizmin nasıl önüne geçeceğiz? Cenab-ı Allah Rahman ve Rahim'dir. Teknoloji İslam için en büyük rahmettir. Biz uçak gemisi yapacağımıza, o uçak gemisinin atmış olduğu füzeyi havada kontrolümüz altına alacağız, geri çevireceğiz, o füzeyi atan Amerikan gemisinin üstünde parçalatacağız. Bu mümkün mü? Evet, elektronikte mümkündür. Burada oturacağız, düğmeye basacağız, Tahran hava alanından bir uçak çıkacak, pilotsuz bir uçak. Önümüzdeki ekrandan o uçağın gördüğü her şeyi biz de göreceğiz. Bu uçağı elektronik olarak kumanda edip Tel Aviv'e göndereceğiz. Ağaçların arasında yere indireceğiz. Uçağın içinden bir köstebek çıkacak. Duvardan atlayacak. Pencereden içeri girecek. İsrail'in atom santralını içindeki füzeyle yıkacak. Mümkün mü bu? Ben video filmler getirdim uzmanlara göstermek için. Teknolojide yapılacak sonsuz iş var. İran inkılabı yeni bir dünyaya açılan kapıdır. Türkiye ve İran bir çekirdektir. Bu çekirdeğin etrafında D sekizler, D sekizlerin etrafında D altmış, altmış tane Müslüman ülke. Onun etrafında ezilen yüz ülke. Rusya, Çin, Hindistan, Afrika, Güney Amerika, beş milyar insanı adil nizam etrafında toplayacağız. İslam dinarına geçeceğiz. Kendi Birleşmiş Milletlerimizi kuracağız. Kendi NATO'muzu kuracağız. Böylece yeni bir dünyayı tesis edeceğiz. İslam Birliği ile. Cenab-ı Allah İbrahim Suresinin kırk altıncı ayeti kerimesinde şöyle buyuruyor. Onların dağları yerinden oynatacak kadar kuvvetli organizasyonları olsa bile bilesiniz ki ancak Allah'ın dediği olur. Siz ihlasla Allah yolunda çalışırsanız o takdirde ben size yardım ederim. Ancak siz galip gelirseniz kimse size karşı galip gelemez. Ben bundan önce İran'a, Tahran'a geldim, D sekizleri kurduk. Şimdi iki şey için geliyorum. Bir, İran inkılabını hedeflerine ulaştırmak. İnanırsanız üstünsünüz. Allah yardım edecek. Türkiye ve İran çekirdeği yeni dünya ağacını ortaya koyacak inşallah. Sabırla dinlemek lütfunda bulunduğunuz hepinize çok teşekkür ederim.
از این چطور؟